Taraflar bomboş.
Abi buraya salayım mı ne yapayım geleyim mi?
Sal sal ya. Orayla bir işimiz kalmadı. Adamlar burada.
Yunus araç bulabildin mi?
Yok.
Hmm.
Kırmızı bayıltabilir ya abi çok riskli.
Sen
O araca deneyeyim mi?
hangisine?
O sağdaki araç var ya.
Dörtlü mü? Ha sen bulamadın mı yukarıdan?
Yok. O adam yoksa deniyorum.
Var var ya orta hafta Yunus bence.
Yani şeyde, e, kırmızıda.
Şurada şurada Yunus bak. Headshot yedi.
Bir baygın var.
Şurada biri.
Ha o zaman canları az ya onların.
Bay
Alabilirsin bence.
deniyorum şansımı.
Gözüküyor mu hocam?
Yok headshot yedi de sola kaçtı. Şeyin arkasına kaçtı.
Ha burada.
Gaz.
Bir daha göster.
Hmm, girmiş oraya. Ufuk, Pasifik'ten mi dönüyorsun?
Gösterme.
Da o görüyor abi şey ya.
Yok sen gelmedin değil mi bu tarafa?
Araç var mı sizde abi?
Var.
Var var.
Tamam ben yukarı çıkarım. Ben görürse.
Bakayım neredesin? Ha tamam. Gel gidelim. Gidelim. Başka ekipler gelecek çünkü hemen. Var ya şu üstümüz nasıl dolmadı?
Mermi alıp geliyorum.
Farkındayız.
Şu an hayretler içerisinde. Güzel bir taranca. Sorun yok. İki buçuk yılım var hocam.
Oo.
En az iki buçuk yıl. Geçen biraz daha arttı. Atlayın atlayın. Ya iki buçuk yılla buraya kadar gelebiliyorsun ya.
Ya canım.
Hocam burası bug'da. Burası bug'lı.
Sis var mı?
Yok bug'lı burası. Aa değilmiş.
Değil değil abi.
Yaklaşan biri varmış ya ondan.
Smoke varsa gidelim ha. Başka türlü gidemeyiz bak.
Ee, bakacağım.
Attım ben iki tane.
Ufuk. Lan Ufuk gel buraya.
Sis alıyorum abi sis alıyorum.
Smoke olsa vurulur da.
<laughs> Tamam bekle. Sisim var.
Hocam.
Yunus bekle Yunus acele etme. Bir tane sis aldım.
Biri sağa açılıyor.
Sağ sağ araç çıkıyor, sağ tepeye araç çıkıyor.
Ee, aynen.
Acil çıkmamız gerekiyor bu arada.
Yo bende bende o, rahat ol.
Ben koşturdum. Hocam koşman lazım.
Açtım Yunus.
Gel abi.
Ufuk indi.
Gördüm abi.
Ya.
Allah korktum ya. Ben cover'dayım ama da.
Abi Yunus'u çekiyorum ben.
Şu dipten gelmen lazım. Sağdan görmesin bak. Kafanı sağa çevir. Şu görebilir bak.
Sesiniz yok muydu Serkan?
Bir tane vardı atmışsın ya.
Sis bende yoktu.
Hı, İki tane vardı sadece.
Bir tane vardı, aracı alırken kullandım. Basabilirler ha. Aracı alıp basabilirler.
Bir yer değişikliği daha olacak çünkü. Ya ah be. Harbi hiç sesiniz yok muydu orada?
Altta adam var.
Abi şu evlere yatar gitsek kurtuluruz ya.
Biz yukarıdan şey yapardık aslında.
İki tane vardı ya.
Desteklerdik de.
Onu attık da attık ikisini de.
Atsaydın.
Ona rağmen çıkıyor işte ya.
Bizim olduğumuz yerde sis yoktu ya.
Sağlam da demek.
Çıkışımıza taradılar.
Ha. Tepe mi acaba? Karşı tepe mi?
Ben direkt gidiyorum abi.
Tamam sen git. Ben de ona benzer bir şeyler yapacağım.
Tepe dolu, tepe dolu. Taranacağız tepede.
Aynen aynen. Bir bakmam lazım. Los'a gireceğiz Yunus. Sen gitmişsin zaten.
Mecbur abi. Hayır.
İyi, beni görmüyorlar şu an.
Ya aynı sen ya.
Yunus ben geçiyorum.
Ben de geçiyorum. Allah. <laughs> Ya vuramadım. Geliyorum.
Oy, burada bir ekip daha var Yunus.
Ya abi bu ne?
Yunus yapma be.
<laughs> Yolun ortasında kaldım ya.
Ben de öleceğim var ya. Birine gideceğim ben. Ah.
Oha abi. Sağ tepe görmesin.
Lan nereye attım bombayı ya? Ah lan. Oha. Abi hepsi burada ya.
Herkes önceden yer almış ya.
Öf. Valla. Bir de senin bayıldığını gördüler ya. Benim tek olduğumu anladılar ha.
Allah. Ya motor çok kötü bir şey ya. Binip çevirene kadar adam canımı bir bıraktı.